Sabri Ülker Vakfı yetkililerine çok teşekkür ederim. Böyle bir konuşmaya, böyle bir toplantıya davet edildiğimden onur duydum. Ben size bugün Covid dünyayı nasıl etkiledi, nereden geldi, nereye gidiyor ve beslenmeyle ilgili de becerebildiğim kadarıyla Covid ilgisini anlatmaya çalışacağım. A vitamini eksikliğinde daha belirgin olmak üzere ilave doz verilmesiyle ilişkisi çok fazla belirtilebilmiş değil ama eksikliğinde solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığının arttığını ve daha ağır seyrettiği gösterilmiş. C vitamini çok çalışılmış bir vitamin, çok net sonuçlar yok belki. Üst solunum yolu enfeksiyonlarında önleyici etkisi belki soru işareti ama özellikle eksikliğinde ve belki yüksek doz verildiğinde gene birkaç tane çalışmada gösterildiği şekilde pnömoni olduğunda bunun şiddetinin azalmasına ve hızlı iyileşmesine rol olduğu gösterilmiş. D vitamini direkt olarak solunum yolu enfeksiyonlarıyla iliştirilmiş bir vitamin. Zaten D vitamini son günlerde çok moda biliyorsunuz. Bir hormon gibi de davranılıyor artık ve enfeksiyon hastalıklarının hafif seyretmesine, özellikle solunum yolu enfeksiyonları ilişkisi gösterilmiş durumda. Kaldı ki ben buraya getirmedim çünkü benden sonraki arkadaşlarım bu komponentlerin her birini daha COVID ilişkisi açısından daha detaylı olarak inceleyecekler. COVID'de eksikliğinde ağır seyrettiğini ve replasman yapıldığında prognozun iyileştiğine dair peş peşe çalışmalarda yakın zamanda çıktı. Aynı şekilde çinko, bakır, demir ve aşağıda çinkoları görüyorsunuz. Bunlar pnömoni olan kişi, özellikle çocuk hastalarda destek tedavisinde daha hafif seyrettiğini gösteren çalışmalar. Sadece bu kadarla da kalmıyor. Beslenme bizim bağırsak mikrobiyotamız üzerine direkt etkisi olan bir aktivitemiz ve bağırsak mikrobiyotasını da hem immün sistemin orada bir okul gibi bağırsak civarındaki lenf nodlarında bir göre artı immün sistemin reaksiyonunda rolü var bağırsak mikrobiyotasının. Bağırsak mikrobiyotasının nasıl çalışacağını da beslenmemiz belirliyor. Ve pek çok enfeksiyon hastalığıyla mikrobiyota arasındaki ilişki de gösterilmiştir. Burada gördüğünüz randomize kontrollü çalışmalar, hepsinin detayına girecek vaktim kalmadı artık ama özellikle çocuklarda ve ciddi hastalığı olan erişkinlerde bağırsak mikrobiyotasının optimal olduğunda ya da bozukluğu olduğunda probiyotiklerle desteklendiğinde solunum yolu enfeksiyonları başta olmak üzere pek çok enfeksiyon hastalığında, korona da bunda dahil olduğunu tahmin ediyorum, daha hızlı iyileşme, daha hafif bir seyir olduğu gösterilmiş durumdadır. Pek çok çalışma bulabilirsiniz. Üst upper respiratory ve genel respiratory tract enfeksiyonlarıyla ilgili olmak üzere.
Bu alanda belirtmek istediğim son konu değerli arkadaşlarım, demin de söyledim, sitokin fırtınası başladıktan sonra korona hastalığının son basamağı, akciğerin son basamağı, akciğer enfeksiyonlarında gördüğümüz son durum ARDS denen akut respiratuar distress sendromu, yani akciğer fonksiyonunu tamamen kaybetmiş durumda ve bu mortalitesi çok yüksek bir durum. Ve bu direkt olarak korona için inflamasyon ve peşine gelen sitokin fırtınasıyla alakalı bir durum. Ve bugüne kadar yapılan çalışmalarda gösterilmiştir ki N3 yağ asitlerinin sitokin fırtınasında yavaşlatıcı bir rolü olduğu ve medyatörleri bloke etme fonksiyonu olabileceği fikri vardır. Ve bunların desteklenmesi ARDS'yi engelleyebileceği belki ama yavaşlatacağı üzerinde çalışmalar var. Bakın bu meta-analizde ARDS'nin bulguları, klinik bulguları var burada. Oksijen satürasyon oranları, ventilatör günü, başka organlarda gelişen yetmezlikler ve 28 günlük mortaliteye bakıldığı zaman sağda P değerlerini görüyorsunuz. Bak, bazılarında ne kadar önemli, ciddi bir istatistik olarak önemli şekilde olumlu etkileri gösterilmiş durumdadır. Bakın en azından ventilatörde kalma gününü 2,5 gün kısaltıyor. Yoğun bakımda kalış gününü 3 gün kısaltıyor. Diğer faktörler üzerinde de olumlu etkileri var. Bu N3 yağ asitlerden zengin formülleri hastaya vermek kaydıyla. Değerli arkadaşlarım, korona dünyayı yakıp yıkmaya devam ediyor. Maske, mesafe, el hijyeninden vazgeçemeyiz. Aşıda bir umut vardır. Ama bütün bunların ötesinde bugünleri çok konuşur olduk bunları ama temel sağlıklı yaşam kurallarını bu arada unutur hale geldik. Düzenli sağlık kontrollerinin yapılması, becerebiliyorsanız stresten uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak, günde hiç olmazsa yarım saat hızlı yürüyebilmek, en azından haftada 3 gün, uykuyu düzenli uyuyabilmek ve bütün bunların ötesinde sağlıklı ve dengeli beslenme, sağlıklı yaşam için şarttır. Ve sağlıklı bir vücut, sağlıklı immün sisteme sahiptir. İyi bir immün sistem, iyi çalışan immün sistemde korona başta olmak üzere bütün hastalıklara karşı en önemli savaş <laughs> elemanlarımızdan biridir. Ben müsaadenizle burada durayım. Eğer bilmiyorum formatı soru varsa cevaplandırmaya çalışırım. Yoksa dikkatiniz için sizlere ve söz şansı için vakfa tekrar çok teşekkür ediyorum.